Evet, herkese günaydın. Bahçe sulamaya devam. Camlara su atmaya devam. Şöyle bitirelim. Bu şekilde. Yeşilliklerimiz bayağı büyüdü Allah'ın izniyle. Ürün de almaya başladık. Suyu verince şımarıyor hepsi. Onun farkına vardık. Suyu vermezsek kafayı hemen büzmeye başlıyorlar. Yani insanoğlu olsun, tabiatın bütün şeyi suyla. Baksanıza şuna, bakın ne güzel bir manzara yani.
Bizim burası biraz gölgelik olduğu için geç yetişiyor. Bazı şeyler normalde kızarması lazımdı. Ama gölge düştüğü için buraya devamlı ceviz ağaçlarından dolayı maalesef yani bu şekilde. Biraz geç geliyor ama oluyor yani. Şöyle şunu şey yapayım da. Şurası kırıldı. Şeyin üzerine geldi. Kötü oldu ya. İnşallah kırmamışlardır. Evet, bir şey yok. Sol boru hortum üzerine geldi bunların. Yapsak olmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz da bu şekilde. Mısırlarımızı görüyorsunuz, benim boyuma geldi. Bu şekilde devam.